Gel buraya. Hadi bakalım. Hadi. Pusat sen herkesten iştahlı gidiyorsun oğlum. Yürü. İçeride kalmadı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Anıl Şahbaz. YouTube kanalımıza ve videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün yine şöyle arkamdan da görmüş olduğunuz gibi hafif rüzgarlı bir havada yine yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün neler yapacağız? Yine her zamanki gibi çok işimiz var bugün. Bol işli bir gündeyiz. Koyunları kırpacağız. Bademli köyünden biliyorsunuz Ümit arkadaşım var benim. Sürekli birbirimizle yardımlaşıyoruz. Benim işim oldu mu o bana, onun işi oldu mu ben ona, birbirimize yardımlaşarak işler yapıyoruz. Bugün koyunları kırkmamda bana yardımcı olacak. Onda makine varmış. Makineyle kırkalım dedi. O gelecek. Öğleden sonra gelecek. Öğleye kadar koyun güdüp öğleden sonra da koyunları kırpacağız. Akşam üzerine doğru da domates, biber fidalarımızı aldık. Bahçeye gidip onları dikeceğiz. İnşallah bu şekilde bir gün geçireceğiz bakalım. Başlıyoruz videomuza. Koyunları gidiyoruz dediğim gibi öğleye kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve tabii ki de abone olmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Gel, gel kızım. Arkadaşlar tarlanın içinde <clears throat> dikenler vardı. Dikenlerin hepsini orakla kestim, biçtim. Şöyle gözüküyor bakın, hep yerlerde dikenler vardı. Dikenler büyüyüp de yerlere tohum atmasın diye. Şuralar falan bak hep diken. Hep bunları kestim. Tarla dikene garmasın diye. Çünkü hayvanlar içinde gidiyoruz ya. Kirazların dalları da yükseldi artık. Çok da fazla teklenden yemiyorlar. Bir iki defa ısırıklar oluyor teklenden de. Öyle çok aşırı derecede bir zarar olmuyor. Zaten altındaki dallar da kesilecek. Şuna bakın, geçen yılki yedikleri dallar. Alt dallar yani. Bunları destereyle keseceğiz. Ağacı yükseltmiş olacağız hem. Biliyorum koyunları. Yaklaşık saat işte dediğim gibi 12-1'e kadar falan gideceğiz. Öğleye doğru kapatacağız. Ondan sonra hemen kırkım işlemine geçeceğiz. Kırkım işlemi bitince de ondan sonra da Allah'ın izniyle bahçe fidanlarını dikmeye gideriz. Bakın o zayıf koyun var ya, zayıf koyun sürüden ayrı duruyor devamlı. O ayrıya ayrılıyor. Diğer hepsi burada toplu bir şekilde duruyorlar. Birazcık birazcık sıcak çıkmaya başladı. Fark ediyorsanız siz de bakın bütün hayvanlar bir araya toplanıyor da yerden yiyorlar. Çok fazla dağınık durmuyorlar. Sıcak olduğundan birbirlerinin gölgesine sokuluyorlar.
Pusat oğlağı rahatsız etme. Arkadaşlar Pusat'ı görüyor musunuz? Siyah oğlağı nasıl koşturtuyor. Pusat. Oğlum niye sinir oldun sen onu? Allah Allah. Pusat siyah oğlağa sinir oldu arkadaşlar. Koyunlar gölgeye gölgeye geliyor. Karınlarını iyice doyursunlar diye ben de kapatmıyorum. Pusat. Ne oldu? Büyük olana diş geçiremedin mi? Vallahi süser seni. Bayağı fena olacak bizi Pusat. Bak neler yapıyor. Ne oldu? Şimdi de ona mı sinir oldun? Ha, vurursa görürsün. Maşallah zerdaliye bakın arkadaşlar. Bir tane dalda kaç tane birden zerdali çıkmış. Şuna baksanıza. Çatal çatal çatal. Buralarda falan kaç tane birden çıkmış. Rabbimin nimetleri. Bunun arasından bir tanesini alacaksın aslında, seyrelteceksin. Daha tanesi iri olur. Maksatla da yeriz. <laughs> Ekşi yalnız. Çok ekşi. Pusat. Oğlum çevirsene koyunları. Koyunlar nereye gitti? He? Nereye gitti aslanım koyunlar? Gel, gel oğlum sen. Koyunlar nereye gitti? Hadi bakayım yürü, koyunları çevir. Arkadaşlar bu arada yonca balyaları de kurudu artık. Bunları hemen bugün yarın kaldıracağız. Bir yer hazırlamak lazım bunları. Çünkü bunları kaldırıp burayı tekrardan sulamamız lazım. Balyalar kurudu. Şey yaptık. Rulo haline getirdik. Onları doladık ya balya haline. Ondan sonra da tabii alt kısmının çok kurumayan yerleri vardı. Şimdi oralarda kurudu. Biraz da böyle bekledi. Hemen balya yerlerini hazırladık mı? Şu bahçe işini falan ayarlayan bakan bir de koyunları kırkam. Ondan sonra da balyaları yerine koyarız. Hemen ardından tekrardan sulamaya geçeriz. Maşallah damın önündeki kiraz da bayağı kiraz yapmış. Siz niye gölgeye gölge atıyorsunuz kendinize ha? Ben geldim de 2-3 tanesi güneş çıktı. Geri kalanı burada. Şşt.
Hadi madem hadi. Arkadaşlar durmayacak. Geç sen de. Geç. Baksanız arkadaşlar. Sıcak geliyor hayvan. Yayılmıyor. Dışarıda bile durmuyorlar bakın burada. Burada içeride duruyorlar. Gölgeye yere geçiyorlar. İçerisi biraz daha serin olduğu için hayvan kendini hemen gölgeye atıyor. Zaten sabah bunun içine ben komple yonca doldurmuştum. Yani elle yaptığımız balyeyle iki balya yonca atmıştık bunun içine. Yoncayı yediler. Onun arkasından da babam çifte gitti. Ben de koyunları çıkardım ama karınları tok. Biraz açsa bile dediğim gibi çok fazla hemen yatmış bile bakın biri. Siz bayağı tüyünüzü düzmüşsünüz artık. Arkadaşlar bu da bizim gelenmeden aldığımız tavuklardan. Bakın beyaz beyaz tüyler çıkmaya başlamış üzerinde. Şöyle yakından göstereyim. Artık tüylerini düzmeye başladılar. Değil mi kızım?
Biraz onu. Boğaz üstümüzü gel.
Sadeş kalsın öyle. Buradan atarız buradan. Bakın abi bak Universal köpüttürü. Gel girelim. Arkadaşlar. Ümit Sadıcım gelecekti demiştim ya sabah koyun kırpmaya. Köy hayatında yardımlaşmayı hiçbir zaman ihmal etmiyoruz. Kendi sevdiğimiz arkadaşlar arasında hepimiz birbirimize yardım ediyoruz. Sadıcımın yanına geldim koyunları kapattıktan sonra. Onun keçi sayasında keçi gübresi varmış. Birkaç gündür biriken. Onu atıyor şimdi. Sadıç doldurduk arabayı.
Aynen.
3 kişiyiz. Yunus, Ümit, ben. Oo, sayıya götürürsün bir de pehlivan. Az bir şey kaldı. Bundan sonra yok. Al Sadıç küreye küreye kıra. Şimdi buradaki gübreyi sardık mı? İlk baştan traktörü kullanan Yunus arkadaşın 8 tane, 7 tane miydim be?
7 tane.
7 tane kuzusunu kırptık. Ondan sonra Ümit'in hayvan sayasındaki gübreyi temizliyoruz. Ondan sonra da benim kuzuları, koyunları kırpacağız. Köy hayatında yardımlaşarak iş yapıyoruz arkadaşlar. Bitirdik şimdi, azıcık dinleniyoruz. Biraz dinleniyoruz. Az bir şey kaldı. Buna da attık mı iş tamam. Sadece kapıyı buradan açtın değil mi sen? Üniversitenin arkasını bu taşı bağlayayım da buradan sürükleyiverem. Çıkarırım bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum çıkarım. Azıcık zor çıkardı.
Yunus çıkarır mı Sadıç traktör bunu?
Ben elimle çıkarım, ne olacak?
<laughs> Ya yaşlayan Sadıç. Dene bakalım bir elle çıkacak mı? Tam buradan açtın değil mi kapıyı sen?
Şimdi çok yorgunum biliyorum.
Vallahi bu büyük taşı kepçe gibi bir şey çıkarır. Berket mi diyeceğiz Sadıç, şimdi buna da attık mı?
Evet.
Bayağı da tozu ya. Burası tozlu kemremiş. Kaç paraya satıyorsun Sadıç keçi kemresini be?
800, 900.
Tutturabildin yani.
Evet.
Belirli bir fiyat yok mu?
Kara borsa yapma Belvan. Belirli bir fiyat söyle.
<laughs>
800 liradan veririz römorkunu ya.
800'den ha?
Evet.
Arkadaşlar yaklaşık bir saat mi oldu? 1,5 saat mi oldu? 1,5 saatten beri kemre atıyoruz.
Gübre.
Yok ya, yarım saat daha önce sardık işte ya.
Yaklaşık bir 800 lira diyebiliriz yani, ilavesiz ama bayağı taşlı yani, ilave de olsa ilave boyunu kadar sarmışıktır yine.
Aşağı atman kayıyor.
900-800 liralık gübre sar. Gidem gari buraya bitirem de bir çay demleyem. Bir yemek yaparız. Bir çay içeriz. Ondan sonrası vesselam. Sal sadece oğlakları sal. Hayvandan karnı acıktı.
Acıktı oğlum ya.
Oo. Cebiş. Anam adamdan karnı acıkmış ya. Davulguya nasıl saralanıyorlar bak. Ha maşallah. Arkadaşlar oğlakları görüyor musunuz? Bir maşallah alırız oğlakları. Nazar değdirmeyelim. Ananız geliyor, hadi bakalım. Sadece maçı çan var.
Evet.
Oğlakların karnı acıkmış. Bak nasıl saralanıyorlar değil mi?
Bayağı.
Gidelim mi gari?
Su dolu olsun da gidelim.
Arkadaşlar şimdi de buradaki gübreyi attık. Ümit Sadıcı'nın. Sıra bizim koyunları kırpmakta. Sadıcım köpüklüyün ya.
Evet.
Makaslar daha rahat çalışsın diye mi?
Aynen. Koyunun yağda suyu yapışıyor makaslara.
Yağdası mı?
Hı.
Yağdası çıksın diye yapıyorsun ha?
Evet.
Vallahi bugün bize ne koyun dayanır ne kuzu çift makine.
Aynen.
Biberleri şöyle doğrayayım ki tavuk sotenin içine atarız. Çoban işi olduğundan biraz büyük büyük doğrayacağım. Biberi doğradığımız göre şimdi de domatesleri doğrayalım. Tavuk sotenin biberleri hazır. Domatesleri de doğradık mı malzemeler tamamlanıyor. Çoban usulü tavuk sote arkadaşlar. Şimdi yağını koyduk. Şöyle biberlerini de koyalım. Sadet yemek hazırlanıyor.
Domatesleri birazdan koyacağım. Biberler birazcık içinde pörsün, yumuşasın biraz. Ondan sonra domateslerini koyacağım. Sadece yağ ne işe yarıyor? Kres koyuyorsun içine.
Makine şeyleri aşınmaması için.
Tırnakları ha?
Evet.
Kaç koyun da bir koymak gerekiyor ona?
Valla bir iki koyunda bir koyuz işte.
Normalde 5 koyun falan 40 o da sen şimdi tedbir sağlam olsun, tedbir elden bırakmayayım diye koyuyorsun durun değil mi?
Aynen.
Gres değil mi o?
Gres.
Kaç paraya aldın makine?
1150 lira aldık.
1150 ha?
Aha.
İkisi de aynı makine herhalde bundan.
Yok, o değişik. Markası değişik.
He. Sen kaç al dedin Yunus?
Ben çok oluyor alalı ya.
Ha, bayağı oldu mu?
4-5 sene oluyor.
O 4-5 sene önce makineyle 200-300 milyonmuştur.
Böyle.
Yok lan 400 falan aldık biz de o zaman.
O zaman ha? O zaman biraz daha kaliteli herhalde.
İyi yine ya. İdare ediyor bizi. 5 seneden beri dayanıyor ya.
Daha ne olacak? 5 seneden beri kaç tane 100 tane koyun kırktın Sadıç? 100 koyunu 80 kuzu.
Lan niye yüzü ya?
Başkalarının gibi arkadaştan yine de gidiyorsun ha bak böyle sağa sola. Kim bilir kaç bin hayvan kırpmıştır yani.
Tamam.
Ben yemeği yapa koyayım. Şöyle domatesini de attık mı? Biraz tuz atam. Yemeğimiz 15 dakikaya hazır arkadaşlar. 15 dakikada durdu mu tamamdır. O zamana kadar iki kuzu daha kırkarız. Bayağı da vakit oldu. Bugün bu arada şeye gidemeyeceğiz. Hani domates biber dikmeye gidecektik ya. Domates biber dikmeye, bahçe dikmeye gidemeyeceğiz değil. Ben gidemeyeceğim. Annemle babam gittiler. Çünkü Bademli'de de biraz çalıştık. Orada da Ümit'in keçilerin gübresini çektik. Vakit bayağı oldu orada çekerken. O yüzden annemler babamlar bahçeyi dikmeye gitmişler. Artık dikildiği hali gösteririm ben sizlere. Çünkü biz koyun kırkım işi vardı bugün. Koyun kırkım işi bizdeydi. Sadece ama çok tüy birikti ha.
Oğlum tüy yumağı gibi koyunlarmış ya.
Bayağı şey biriktirmiş, yumak birikmiş. Şu ilaçları da ecza dolabına koyayım.
Ya lan sen bunları yorgan doldur.
Yorgan mı? Bayağı doldursak olur vallahi. Şöyle hayvanları da göstereyim. Bakın hepsi açılıverdiler. Yumurta gibi olmuş Sadeş bunda.
Yumurta gibi mi oldu?
Elma gibi soydu bunları.
<laughs> Cız cıvıl olmuş. Elinize sağlık sadece. Sadece kolaları koyuyorum ben, oturun. Yemek soğumadan hemen yemeği yiyeyim. Soğuk tatlı olmaz o.
Evet.
Aç bakayım yemeğin kapağını sadece. Yemeği beğenecek mi bakalım, beğenmeyecek mi? Çoban sodesi yapıverdim size bugün.
Oo süper.
Galiba otur sen de oturarak da çıkar. Kola da soğukmuş vallahi, dolabı koy dedim. Bu senin. Bu da benim. Ben bakalım bir tane alayım, bir lezzetini bakayım. Güzel olmuş mu olmamış mı?
Bak bakalım.
Tuzlu mu olmuş, tuzsuz mu olmuş? Arkadaşlar bir lezzetine bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kışt, tavuklar siz de mi nasıl benzeyeceksiniz? Yemeğin lezzeti zaten yağından belli sadece.
Evet.
Ben beğendim, bak sen de beğeneceksin bakalım. Al sen de.
Devam bak.
Bir de sen bak bakalım.
Hadi bak bakalım da.
<laughs> Ben de başta bakıyorum nasıl öyle. İyi değil mi?
Güzel. Süper. Eline sağlık.
Güzel değil söyleyebilirsin. Ben beğendim vallahi.
Güzel güzel.
Evet. Arkadaşlar tavuk da yiyecek. Arkadaşlar biz karnımızı doyuralım. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra işlerimize bakarız bakalım. Arkadaşlar Allah bin bereket versin. Karnımızı doyurduk. Ümit'le Yunus'u uğurladım. Buradan tekrardan bir kez ellerine sağlık. Dediğim gibi köy hayatında biz yani kendi hayatımızda burada birbirimize yardım ederek işler çok yapıyoruz. Birimizin bir işi olduğunda tek kişinin yapamayacağı bir işse diğeri ona yardıma gidiyor. Bugün yeni beraber bir araya geldik. Ümit'in gübresine çektik, hayvanların gübresine. Yunus'un 8 tane kuzusu vardı, onu kırptık. Bizim koyunları da kırptık. İyi oldu, herkes kendi işini gördürmüş oldu. Koyunları çıkardım şimdi gütmeye. Yeşilliğe doğru saldım.
Diktik işte oğlum.
Hepsi diktiniz mi fidandan hepsini?
Hepsini diktik de işte biraz fasulye kaldı ekilecek. Onu da fasulyeyi unutmuşuk.
Fasulye dikeceğim oraya.
Dikeriz bir karık yine. İki karık.
Kaç karık domates oldu?
Domates üç karık oldu da buralarda haşılardan götürür de dikeriz biraz daha.
He.
Ha, iki karık biber oldu.
Vallahi koyun kırkarken gelemedim ben bahçeye falan.
İki karık biber.
Yunus'la Ümit'le beraber gübre temizledik.
Siz de koyun kırpmışsınız ya.
Biz de koyunları kırptık. Koyunlar bembeyaz oldular. Açılıverdiler.
Evet.
Arkadaşlar sabah öğleye kadar koyunu güttük. Öğleden sonra gittik Yunus'un kuzularını kırptık. Dediğim gibi biraz önce anlattım ya. Akşam üzeri tekrardan öğlen sıcağı geçtikten sonra hayvanları tekrar gütmeye çıkardık. Sabah tüylü bir şekilde yayılıyorlardı. Şimdi tüysüz bir şekilde yayılıyorlar.
Bayağı da yorulduk yalnız bugün. Bir iki romork gübre attık. Kuzu kırptık, bunları kırptık falandı filandı, odu budu derken yine akşam üzerini yaptık. Yarım saat bir saate kadar güneşte bata.
İşler iyice yoğunlaştı artık yaz gelecekçe.
İşlerin tam yoğun sırası.
Vallahi.
Aynen. Ben bahçeye gideceğiz dediydim anne ama bizi koyun kırkarken siz gittiniz bahçeye, artık siz ayarladınız.
Hı. Ama erişmezdin ötekiyle sen hangisini birisini koşturacaksın?
Yetişmez. <laughs> Biz koyun kuzu işini anca yetiştirdik bugün.
Onu babanla biz yapalım dedik gari. Siz koyun ayarladınız.
Güzel oldu mu? İkişer üçer karık falan olmuştur gene.
Oldu oldu. 2 tane biber oldu. 2 garık. Bir garık patlıcan oldu.
İyi yeter onunla ya.
Ha, 2 börülce, 2 bamya oldu. Bir fasulye.
Hepsinden ikişer karık.
Hepsinden bir patlıcan bir tane oldu.
Bağlıcan zaten çok yenmiyor ya. Bir tane olsa da yeter.
Ha. Fasulye buradan götürürüz gari, dikeriz.
Dikeriz dikeriz daha. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum artık. Bugün biraz yorulduk. Şurada çimenden üzerini biraz yatsam uyusam <laughs> ne olur. Videonun sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz de abone olarak Anıl Şahbaz Köy Hayatı, kendi hayatımıza, YouTube kanalımıza destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Otlar falan çekilecek. Daha birçok iş yapılacak işimiz var. Hepsini sırasıyla yapacağız. Sizlere de göstereceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.